iki bin yirmi beş yılının başından itibaren e-spora yatırım yapan Jahrein bir tane daha büyük yatırım yaptı ve Bushido Wildcats'te yeni bir tane daha takım açtı ve bu takım ise C S iki takımı. Kadrodaki isimlerin büyük bir çoğunluğunuzun tanıdığının farkındayım. Bu kadro niçin burada, neden burayı seçtiler, ne için gelindi ve neden Eternal Fire Akademi adı altına devam etmeyecekler? Bu cevapların hepsi videonun içerisinde olacak, merak etmeyin. Şimdi dürüst olmam gerekirse ben her ne kadar Jahrein'i son dönemlerde çok sevmesem, eleştirsem ve e, eskisi gibi takip etmesem dahilinde en azından e-spora yatırım yapılabilmesi, hala da burada bir para akışının sağlanabilmesi ve Türkiye açısından olumlu adımların atılabilmesi güzel bir şey. Şahsen bu kadrodaki bazı oyuncuların e, harbiden akademi değil daha üst seviyelerde oynayabileceğinin farkındaydım, inanıyordum ve en azından artık akademi olarak geçmiyorlar. Peki bunun arkasında tabii ki de bir sebep var mı? Kesinlikle ve kesinlikle var. O sebebi videoların sonlarına doğru direkt e, Furkan Güven'in açıklamalarıyla göstereceğim ve böylece de ne kadar mantıklı bir sebep olduğunu ve harbiden bu konuda Eternal Fire'ın tamamen ve tamamen haklı olduğunu da görebilirsiniz. Şimdi kadrodan bahsetmek istiyorum fakat kadrodan bahsetmeden önce de dediğim gibi ya bir hype videosu, şöyle bir teaser, hani en azından birkaç tane video, birkaç tane poz, oyuncuları formalı fotoğrafı, formanın da en azından öne çıkabileceği, nasıl olsa siz bu forma ürününü satıyorsunuz Bushido'nun kendi sitesinde. Hani böyle düz sanki amatör e-spor takımı gibi altı kişinin ismini, bayrakları, nicklerini yazıp paylaşmak bana çok e, aptalca geliyor. Yanlış anlamayın. Yani benim bu hoşuma giden bir sosyal medya kullanımı değil. Bunu net bir şekilde söyleyeyim. Hani ben Sangal video kalitelerini beklemiyorum. Eternal Fire video kalitelerini beklemiyorum. Ama yüksek ihtimalle son dakikada ve hızlı olan bir iş, işe benziyor. Çünkü Furkan Güven'in açıklamalarından da göreceksiniz, Vanko'nun açıklamalarından. Ya yüksek ihtimalle o yüzden çok büyük bir makarası olmadı. Ama ben şahsen beklerdim. Dürüst olmam gerekirse. O konuda çok büyük bir eleştirim olacak. Çünkü siz bir yatırım yapıyorsunuz, bir kadro alıyorsunuz. Yanlış anlamayın ama taraftarları çekmek için de ve bu taraftarlara daha sıcak açmak için de en azından yapabileceğiniz en güzel şeylerden bir tanesi ufak bir teaser, ufak bir promo videosu hazırlayabilmek. Şimdi kadrodaki kişilerden öncelikle bahsedelim. Cızık zaten Pasifik'teki kadrosunu da kuran kişiydi. Pasifik'in I G L'iydi gitmeden önce. Hani tam tamına e, sadece I G L'lik mi yapıyordu? Direkt kadroyu ve projeyi yöneten kişiydi Cızık bildiğiniz. O yüzden e, olumlu şeyler olduğundan bahsedebilirim ama benim buradaki en büyük Wonderkid'im Darendeli. İnanılmaz bir oyuncu arkadaşlar. İnanıyorum ki gelecekte böyle yeni bir Jota, yeni bir Wikipedia tarzında bir şey çıkacak. Çok geleceğinin olduğunu düşünüyorum ve harbiden de iyi bir oyuncu. Öte yandan Veş, Kandi ve Rim hakkında çok büyük fikirlerim yok. Çünkü aralarındaki en az izlediğim üç oyuncu bunlar oldu. O yüzden de hani olumlu veya olumsuz konuşmamın da yanlış olduğunu bildiğim için daha nötr kaldığım isimler ama en azından kendi araştırdığım kadarıyla çok fazla izleyemesem dahilinde kadronun büyük bir çoğunluğunun bir gelecek vaat ettiğini ve Cızık'ın liderliğiyle birlikte güzel şeyler olabileceğini görebiliyorum. Şimdi Nedir ne değildir, bu kadronun seviyesi nedir der, demek isterseniz, yani dürüst olmak gerekirse şu anda Eternal Fire'ın ana kadrosundan kesinlikle daha düşük bir kadro ve böyle tier üç turnuvalarda falan oldukça güzel şeyler başarabilirler gibi geliyor. Ama bununla da birlikte koç kısmına gelmek istiyorum. Koç I R L normalde League of Legends'tan C S'ye geçiş yaptı ve League of Legends'ta dürüst olmamı isterseniz tamamen başarılı olmayan projeler yönetti. Ama C S'de Pasifik'te e, Cızık'la birlikte çalışmaya başladılar ve oradan buraya kadar birlikte çalışmaya devam ettiler yanlış bilmiyorsam üç aşağı beş yukarı. Ve F P S başarısı League of Legends başarısından kesinlikle bin kat daha iyiydi ve fazlaydı. O yüzden C S'ye iyi adapte olduğunu düşündüğüm bir isim. Normalde bu arkadaşın ana olayı performans koçluğu arkadaşlar. Yani performans koçluğunda tam tamına bilmiyorsanız coaching ekibindeki önemli rollerden aslında bir tanesi. Performans koçluğu spor anlamında da gelebiliyor, psikolojik anlamda da yardımcı olabiliyor ve takımın daha iyi dönmesine yardımcı oluyor gibi de düşünebilirsiniz aslında. Ama ne olur ne biter tabii ki de belli olmaz. En azından e, akademi olarak kalmayıp, Eternal Fire'ın altında kalmayıp e, ekstradan farklı bir orga gidebilmelerinin belli bir sebebi var. Birazdan da onları göstereceğim. Eternal Fire'ın da zaten bu postun altına çok büyük eleştiriler yağmış. Niye satıyorsunuz? Para yetmedi mi? Aurora'ya sattınız, paranın şeyini koydunuz. E, lütfen satmayın artık. Nasıl Darendeli'yi falan filan satıyorsunuz denilen bir muhabbetler var. Öncelikle e, şurada şöyle güzel bir açıklama yapılmış direkt Furkan tarafından. Bu arada oyuncularımızdan bazıları kiralık olarak gönderilmiştir. Buradaki amaç çocukların gelişiminin durmaması. Hemen linçlediğiniz yine yazmış. Yani yüksek ihtimalle yaşı genç olan, potansiyeli gören Darendeli gibi bir ismin e, kiralık olarak verildiğini düşünmek ve bilmek istiyorumdur diyebilirim. Çünkü şahsen böyle olması daha iyidir. Buradaki e, yaşı geçmemiş, yaşı genç olan ve güzel bir şekilde gelişmesi beklenen çoğu ismin de kiralık verildiğini düşünüyorum. Ama kimler kiralık verildi, kimler satıldı, ne kadar paralar dönüyor, bunun hakkında hiçbir şekilde bir info yok ve komik olarak benim Bushido Wildcats'in içinde de arkadaşlarım var. Onların da bana bu infoyu vermediğini söyleyebilirim. O yüzden de deal hakkında, yani ne kadar paralar döndü, nasıl oldu, kimler kiralık, kimler değil, bu konuda içeriden bir bilgim yok. Onu da kolay bir şekilde söyleyebilirim. Devam etmek gerekirse arkadaşlar ana açıklamalardan bir tanesini... Oğlum Bushido Wildcats sarıydı falan. Skinsman sen kendini nasıl buraya soktun birader bir anda? Neyse, hazır kendilerini sokmuşken birazcık bahsedelim. Kendileri takas sitesi arkadaşlar. Kullandığınız skinler varsa ve bu skinlerden sıkıldıysanız kolay bir şekilde takas sokabiliyorsunuz skinlerinizi. Skinlerinizi bir bıçağa değiştirmek istiyorsunuz veya herhangi bir şey değiştirmek istiyorum. Ben mesela yeni bir safir almak istiyorum. Skinlerimi koydum. LEGOCAN kodum koydum yüzde beşlik kodumla, beş dolarlık kodumla, LEGOCAN kodumda yazdım. Takasımı yaptım. Çok rahat bir şekilde takasımı yaptım. Skininiz yok. Tekrardan skin almak istiyorsanız LEGOCAN kodunu kullandığınız yüzde otuz yerine otuz beşe varan bir yükleme bonusuna sahip oldunuz. Bununla da birlikte yüklemelerinizi rahat bir şekilde yaptınız. Skin almak istemiyorsunuz. Skinlerinizi takas etmek istemiyorsunuz. Yapabileceğiniz çok daha güzel bir şey var. Açıklama veya sabitlenmiş yorumlardan linke tıklayıp freebies kısmına veyahut Türkçe'de hediyeler kısmına gelip günlük, haftalık ve aylık olarak da çekilişlere katılabilirsiniz. Şimdi Sponsor oldukları için teşekkür ederim. Ana sebebe gelelim arkadaşlar. Burada Vanko'nun harbiden çok olgunca, çok profesyonelce ve çok mantıklı bir açıklaması var. Bu kararın sebebi birden fazla takımımızın aynı organizasyon adı altında Advanced League veya diğer turnuvalara katılamıyor olması. Çocukların önünün kapanmaması gerektiğini düşündüğüm için böyle bir karar aldım. Şimdi niçin bu eski Eternal Fire varken bir problem değildi ve neden yeni kadroyla alakalı bir problem oldu? Şimdi bizim yeni kadro, eski kadro özür dilerim, Aurora transfer olan kadro bilmiş olduğunuz üzere Tier bir seviyesinde olduğu için böyle Major, E S L Pro League tarzındaki en en üst noktalara girebiliyorduk. Fakat bu yeni Calyx'li Immor'lu kadromuz bizim o Tier bir seviyesinde olmadığı için genellikle Tier iki, iki buçuk, üç civarında turnuvalara katıldığımız için akademinin takvimiyle çarpışıyordu ve böyle turnuvalarda iki tane kadroyu birden koymak görmüş olduğunuz üzere yasakmış. Ben de bilmiyordum dürüst olmak <laughs> isterseniz. O yüzden de ben de yeni bir şey öğrenmiş oldum. Onun dışında TESFED, E S A ve diğer organizasyonların rekabet ortamı yaratması, birden fazla Türk takımının açık ve kapalı elemelerden katılabilmesi ve oyuncu havuzunun gelişmesi açısından bunun iyi bir hamle olduğunu düşünüyorum ki buna şahsen katılıyorum. Çünkü ne olursa olsun kadro en azından dağılmadı, aynı beşli, aynı koç ekibi ve bununla birlikte devam edilecek. O da önemli bir nokta. Onun dışında Young takımımız ise aynı ligde olmadığımız için devam edebilecek. Yani ana kadroyla yan kadronun turnuvaları ve aynı ligleri aynı olmadığı için de devam etme konusunda bir problem yaşamıyorlarmış. İleride nasip olursa Advanced ve Challenger liglere ihtiyacımız kalmadığı bir senaryoda tekrar akademi projesini gerçekleştirebileceğiz. Yani Vanko'nun da beklentisi şu: ana kadromuz bir anda artık bizim Advanced Challenger liglere ihtiyaçları olmadığı anda akademiyi tekrardan alacaklar ve o e, akademi takımını Advanced ve Challenger liglerine koyacaklar. Bu tamamen lojistik bir sorun olduğundan bahsedebiliriz. Yani zorunluluk bir e, satım olmuş ve bu yüzden de harbiden saygı duyduğum, doğru bir hamle olarak gördüğüm, sadece seçilen e-spor takımını doğru olarak bulmadığımı söyleyebilirim. Şimdi diyeceksin ki Egecan, Aurora'yı sattılar, Aurora'yı beğenmedim. Bushido'yu sattılar, Bushido'yu beğenmedim. Şimdi ben sektörün içinden birisi olarak konuşmak istiyorum böyle konularda ve Bushido'yu dürüst olmam gerekirse beğenmiyorum. Beğenmememin bir sürü sebebi var. Olay maaşlar, kimin sahip olduğu falan filan değil. Ben beğenmediğim noktası Watch Party'ler ve Watch Party'deki yorumlar arkadaşlar. Bunu League of Legends taraftarları, özellikle T S L izleyen taraftarlar ne kadar itici, ne kadar sinir bozucu ve ne kadar oyuncu ve koç yıpratıcı şeyler olduğunu farkındalardır. Burada ee, bir tane klip var. Bunu videoların sonlarına doğru izleteceğim. Hatta şimdi izleteyim. Sadece bir dakika boyunca ben yorum yapmayayım. Dinleyin ve bunun üstüne hiçbir şekilde yorum yapmıyorum. Çünkü yorumum direkt var. Yorumu da göstereceğim.
Geldi ve Zıpkın'la beraber destek. Kireas skoru bitirdi. Hemen ultiyle başlattı. Yavaşlatarak başladı baskını.
Bu, bu arada dengeleyiciyi kullanmaya gerek bile duymadı Chase'i.
Başladı baskını.
Yani kaçsaydı dengeleyiciyle bir şekilde yakalayabilirdi.
E, dengeleyici yeni döndü sanırım. Tam o baskında yoktu.
Ha öyle mi? Pardon.
Evet evet.
Pardon.
O Gwen pick'inin, o Gwen'i alan ellerini sikeceğim Arke'nin.
Baskından önce bakmıştım çünkü on on beş.
Ben kapıyı kaldırıp baktığımda vardı da o yüzden.
Sikeceğim yani. Sikeceğim.
Ama şey zaten dengeleyici olmadan da
Ben sikeceğim ellerini abi. Olmuyor yani. Herif beceremiyor Gwen'i amına. Alma amına koyayım.
üç tane pick'in üzerine
Yani orada iyi bir şampiyon olması, iyi bir pick olması
bir de ekstra ejder alıyor.
Koridor üstünlüğü sayesinde yani nehirde her şeyde biraz tedirgin oluyor.
alman gerektiği anlamına gelmiyor abi. Sen oyuncuna bakacaksın arkadaş.
Demin mesela o kadar altı adet zamanı vardı.
Sen oyuncuna bakacaksın ya.
Ejder'e başlamakta çok temkinli davrandı.
Bu kadar basit.
Peki hemen şunu, yeterli mi bu ondan?
Senin oyuncun Gwen'i beceremiyor amına koyayım.
Yeterli değil.
Basla.
Sersem.
Şimdi bunun gibi bir sürü klip var, tamam mı? Benim fikirlerimi merak edebiliyorsunuz. Ben normalde böyle dramalara, böyle fikirlere hiçbir zaman girmem. Ama bunun içerisine harbiden girmem gerektiğini düşünüyordum. Ve böyle bir yorum yazdım. Ayrıntılı okumak isteyenler varsa durdurup okuyabilir ve ben biliyorsunuz ki beni özellikle Twitter'dan takip edenleriniz vardır. Ben ömrümde dramaya girmem, yorum yapmam. Ama bu beni bir koç olarak, beni bu sektörde çalışan, aynı seviyede çalışan bir insan olarak beni harbiden iğrendirdi. Ve oyuncunun hatası olsun, koçun hatası olsun, ben böyle bir şey maç oynanırken duymak istemiyorum. Ben böyle bir şeyi on binlerce insan önündeyken duymak istemiyorum. Ve buna benzer bir şey C S'de olursa C S kadrosundaki insanlar da ne kadar alttan almak ister, ne kadar saygılı yaklaşır, ne kadar böyle şeyler olur bilemiyorum. Umuyorum ki en azından League of Legends tarafındaki bu hatalar bir ders olarak alınır Bushido tarafında ve harbiden devam ettikleri iyi sosyal medya işleri, iyi mimler, iyi trash talklar normal bir şekilde devam eder ve watch partilerde daha yorumlar kendilerine saklanılacak, daha objektif bir şekilde olmasını şahsen isterim. Bushido konusundaki tek eksim bu. Dürüst olacağım. Yoksa şahsen Jahrein'in veyahut herhangi bir influencer'ın sektöre katkı vermesi, sektöre e, numaraları yükseltmesi, yani izleyici, sponsorship, viewership e, oranlarını yükseltmesi çok güzel bir şey. Nakit akışının sağlanması çok güzel bir şey ve Eternal Fire'ın zor bir alanında destek olunabilmesi de çok güzel bir şey olduğundan bahsedebilirim. Evet ama dediğim gibi benim bu Bushido konusundaki eksim bu. Birebir göstermek istedim ve buna benzer bir sürü şey var. İşte e, sunucularla alakalı problemler var. E, League of Legends sunucularıyla alakalı Bushido'nun hissettiği belli başlı problemler var. Belli başlı taraflı anlatımlar varmış denildiğine göre. Onun dışında kendi koçuna, kendi oyuncularına karşı yapılan sallama mantıkları var. O yüzden benim çok hoşuma gitmiyor dediğim gibi. Ama dediğim gibi onun dışında şahsen en azından e, kendilerini tekrardan e, Advanced ve Challenger liglerde görebileceğiz. Güzel bir beşli, potansiyeli olan bir beşli ve bir şeyler de bekliyorum bu beşliden. Onun dışında Furkan'ın son bir açıklaması daha var neden olduğu konusunda. Ve burada kendisi direkt çok net bir şekilde demiş ki E S L uyardı ve bize beş gün süre verdi. Kimse bana kağıt uzatıp imzalatmadı. Eskiden bu bir sorun değildi. Kurallara uymak zorundayız. Aynı zamanda da çocukların da devam etmesi gerekiyor. Bir satış ya da maddiyat için yapılmadı demiş. Ben burada dediğim gibi Eternal Fire'ı uzun zaman sonra bu kadar net, mantıklı ve doğru açıklamalar için çok tebrik ediyorum.
Ben aradığım açıklama bir e-spor takımından aradığım açıklama bu kadar net, derinlikli olmalı ve bu kadar doğru olmalıdır. Ee, normalde de böyle bir video çekmeyecektim fakat açıklamalara birazcık ayrı ayrı olduğu için de en azından bir video çekeyim. Her hepsini birleştirmiş olayım. Onun dışında kadroya çok büyük şans diliyorum. Umuyorum ki Darendeli, yani çok da övmek istemiyorum insanları ama e, kötü şans getirir diye. Umuyorum ki bir yıla çok güzel yerlerde görürüz. Kadronun devamı da eğer olur da tutunabilirse muazzam işler yaparlar diye de düşünüyorum. Dediğim gibi her oyuncu satılmamış, bazıları kiralık gelmiş Eternal Fire'a. Bushido'ya bol şans diliyorum ve iyi ki de gelmişler diyorum öte yandan. Çünkü beş günlük bir süre içerisinde böyle bir kadroyu bir anda evet alalım, yatırım yapalım diyebilecek çok fazla takım yok Türkiye'de. Ve en azından ben her ne kadar Jahrein'i daha demin konuda eleştirmiş olsam dahilinde e-spor sektörüne en azından bir katkı vermeye çalışıyor. Bir şey yapmaya çalışıyor. O konuda teşekkürleri sunmak gerekiyor. En azından bu beşin, hatta koçu da dahil etmek gerekirse bu altılının yeni bir eve sahip olması anlamında. Neyse, bugünlük benden bu kadar olsun. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İzlediğiniz için teşekkürler. Mikrofonu <laughs> vurdum. Onun dışında Skins Monkey'de video sponsorlukları için teşekkür ederim. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.